Valla çok güzel bir hatıramı anlatayım. Dua ile ilgili kısa bir hatıra.
Buyurun hocam.
Terörün çok yoğun olduğu zamanlar, doksanlı yıllar. Babam rahmetliyle beraber yol alıyoruz. Gece karanlık. Kimse kimseyi yollardan almıyor. Yani şüphe ediyorsunuz gece karanlığında birini arabamı alırsam ne olur diye. O hale gelmiştik. Karanlıkta bir suret gördüm. Baba dedim ya ben bir suret gördüm. Sanki sakalı da vardı. Dedi ya oğlum ben de gördüm sanki. Dur dedi. Durdum. Geri geriye gittim baktım. seksenli yaşlarda bir ihtiyar donmak üzere. Erzurum'da Deveboynu diye bir yer vardır. Hemen kucakladık, arabaya koyduk. Ya dede sen ne yapıyorsun burada oğlum dedi. Asker olan oğlumu görmeye geldim. Diyarbakır'dan geldim. Kimse beni almıyor dedi. Ya yolda donuyordum ben dedi. Allah razı olsun sizden. Aldık. Biraz açıldı böyle, ner çok üşümüş. Dedi ki sana yemek yedirelim. Oğlum dedi yok ben dedi otogara götürün, ben oradan otobüse binip gideceğim. Ama sana ne yapayım ben dedi oğlum dedi. Ben burada ölüyordum dedi. Sen dedi vesile oldun, ben hayatta kaldım. Dedim ki bana bir ömür dua et. Allah beni yolda bırakmasın. <laughs> Dedi ki ben de bir ömür dua edeceğim.
Amin.
Allah seni yolda bırakmasın. Allah beni bugüne kadar hiç yolda bırakmadı çok şükür. Nerede sıkıştıysam yolda karşıma birisi çıktı. Arabamın benzin hortumu koptu. Benzin aktı arabadan. Kaldım yolun ortasında. Eşim, çoluk çocuk herkes var. Gittim orada bir traktör vardı. Bana yardım et dedim. Dedi ki git benden yardım olmaz dedi. Ben işime bakıyorum şu anda. Aklıma ihtiyar geldi. Dedim ki eğer o güçlü dua ettiyse Allah birini gönderecektir. Çocuklara, kız kardeşlerime dedim ki hiçbir yere gitmiyorum. Burada duracağım ve gelecek yardımı bekleyeceğim.
Evet.
on beş dakika sonra bir minibüs geldi. Adam tulumunu giydi, yanımıza geldi. Şahittir, kardeşlerim şahit. Dedi ki neresi bozuldu arabanın? Dedim ki hortumu koptu. Ben onu yapmaya geldim dedi. Yaptı. Dedim ki siz nasıl geldiniz buraya? Ben dedi filan köyde köprü yapan bir şey, şeyin inşaat firmasının şefiyim. Bugün dedi yoldan saptım. Normalde ben başka bir yoldan Horasan'a giderdim ama bugün yolumu değiştirdim. Hep kendime, kendime dedim ki Allah'ım beni birine yardıma gönderiyorsun ama kime? Ben onu arıyordum iki saattir.
Allah Allah.
Ve sizi bulunca dedi bu kadar mutlu oldum dedi. Allah beni size gönderdi dedi. Bunu bizatihi yaşadım ben. Onun için dua almak çok önemlidir. Evet. Dua almamız.